Şenlik Takvimi. Bir duvar takviminin görüntüsünü bilirsiniz. Bu takvimde herhangi bir gün karesinin üzerine tıklandığında içeriden video, ses ya da yazı çıktığını hayal edin. İşte şenlik takvimi bunu gerçekleştirmemizi sağlar. Örneğin 1900 yılına ait bir takvim sayfasının günlerinden yazarların eserlerine dair kısa bilgilendirme videoları çıkmasını ayarlayabilirsiniz. Bu deneyim öğrencilere hediye açmak hissini verecektir. İpuçları. Doors alanından yükleyeceğiniz görseli, görselin arka plan rengini, içerik rengini ve şeklini belirleyin. Bu şekilde istediğiniz kadar kapı ekleyebilirsiniz. Behavioral Settings'ten detayları belirleyin.